Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition 186. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Chica söyleyecek misiniz? Söyleyecek misiniz ne olduğunu bana da? Bonnie söyleyecek misin bana ne olduğunu? Yok, bizim kendi aramızda Freddy ya, önemli bir şey değil. Hey Allah'ım, yani biz şeyiniz eksikti yani ha. Saklamanız eksikti. Neye saklamışız biz Freddy? Hiçbir şey saklamadık, saklamıyoruz işte, aramızda olan bir şey yani. Allah Allah, sana ne? Tamam be, gerizekalı. Aptal ya, sanki şey yani. Freddy duydun mu? Neyi duydun mu? Dur bir daha söyle, neyi duydun mu? Bir dakika. Patlama olmuş. O yukarıda dağın orada maden ocağı varmış. Orada patlama olmuş. Biri patlamış yani, biri kemikleri falan paramparça olmuş. Kimlik çıktı üzerinden. Adı Foxy'ymiş. Foxy miymiş? Foxy bizim. Foxy. Evet. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsunuz. İkiniz de yalan söylüyorsunuz. Hayır. Böyle bir şey mümkün olamaz, hayır. Foxy ölmüş olamaz. Hayır. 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 Hayır, ölmüş olamaz. Golden Freddy Foxy ölmüş, biliyor musun? Madendeki var ya, dağın oradaki maden. Orada TNT'ler varmış galiba, patlamış, kemikleri paramparça olmuş, yani ölmüş. Üzerinden kimlik çıkmış. Yani Foxy işte, bizim Foxy. Köylüler bulmuş onu. Freddy dalga mı geçiyorsun? Şaka yaptığını söyle bana. Öyle bir şey yok değil mi? Keşke gerçekten şaka olsaydı ama değil. Ölmüş. Hayır. Böyle bir şey mümkün olamaz, hayır. Yapacak bir şey yok. Duydunuz siz de değil mi? Duydunuz. Duydum. Ben duydum. Ama ben Foxy'nin öldüğünü düşünmüyorum. Kesin yalandır. Yalan olması için o kadar çok ümit ediyorum ki ben. Ben de öyle düşünüyorum Freddy. Yalan olduğunu düşünüyorum ben de. İnşallah öyledir. Ne diyeyim ben?
Uf, başım dönüyor. Hayır. Hayır. Başım çok kötü ağrıyor. Ah. Ah. Dışarıda yağmur mu yağıyor? Yağmur yağıyor galiba. Of, başım çok kötü. Ah. Beni öldü olarak biliyorlar galiba. Artık tamamen eminler. Neyse. Kimseye görünmeden gideceğim. Springtrap da benim öldüğümün haberini almıştı zaten. Daha iyi böyle. Böylesi. Beni öldü olarak bilsinler. Şöyle tırmanabiliyor muyum? Tırmanabiliyorum. Neyse. Elim kaymadan önce hemen kurtulmam lazım. Ha, kurtuldum. Of, dışarıyı çok özlemişim.
Arkadaşlar artık bu seriyi ya 579 dedim ama belki 579 olmaz yani, bir bakınca çok uzun oldu. Bir de günlük olması biraz ağır oldu. Yani onu ben haftalar çıkarıyorum artık eskisi gibi. Bugün 6 Nisan, 6 Nisan'dan itibaren yani bugünden itibaren haftalık olacak. Yani 187'yi 13 Nisan'da atacağım. Yani salı günleri olacak. Yani onu da söyleyeyim. Yani onu da buradan söylemiş olacağım. Yani daha rahat olacak. Daha rahat izlersiniz. Yani tabii ki devam edecek. Şeye kadar. 4. sezonun, yani 4. sezon olacak. 4. sezonun sonuna kadar gidecek. 4. Sezonun sonunda final yapmayı düşünüyorum. Büyük bir ihtimal 200 kaç olur bilmiyorum ama yani kararını vereceğim. Temmuz 2022 gibi finalini yapacağım onun. Ya da yok. Bir dakika. Evet, Temmuz 2022. Temmuz 2022'de onun finalini yapacağım. Kesinlikle olacak. 183'te yapmıştım. 183. bölüm gibi olmayacak. Bunu da hikaye, yani ben 183. bölümde hikayeyi tam olarak gidişatına bağlayamamıştım. Yani final yapma durumunda kalmıştım. Yani onun kararı sabitti. Ama sonradan bir radikal bir değişiklik sebebiyle şey yaptım. Yani değiştirmem lazımdı. Yani 5. sezon yok, 4. sezon sonu mu olsa yoksa 5. sezon sonu mu? Yani 5. sezon sonu olsun diyeyim ama olmaz tabii, değil mi? Yok. 2022'nin Temmuz'unda bitecek arkadaşlar. Ya şu an şey yapamıyorum, tarihlere bakamıyorum. Ama isterseniz bakayım. Yani hangi günlerde yapabiliriz? Yani hangi gün bunun finali olur? Yani hangi gün olur mesela? Yani onu da diyorum. Mesela hangi gün final yaparız? Bir bakalım. Ya büyük ihtimal arkadaşlar 200'ü bitirmiş oluruz ya da 200'ün ortaları 260, 270, 280 belki de bilmiyorum ama gene de yani 200'ün sonlarına doğru biter herhalde galiba seri. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum hemen söyleyeceğim. Arkadaşlar hesapladım. 4. sezon sonuna doğru olmayacak. 5. sezon sonuna doğru. 281 bölüm. 11 Temmuz 2023'te finalini yapıyorum. 5. sezon zaten bitmiş olacak öyle. Yani sezon finali kesinlikle olmuyor. Onu da söyleyeyim. Burası neresi böyle? Ben nereye geldim ya?
Ben nerede kalacağım şimdi, kimse yok. Şöyle atla. Tamam. Şuraya yetişebilirsem. Daha ne yapacağım burada şimdi? Neyse, şu ağacın altında bekleyeceğim artık. 186. bölümün sonu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.